Günaydın arkadaşlar. Saat 8.30. Vlog için uyandım. Birazdan başlıyoruz. Evet, bugün de çok şükür uyandık, kalktık. Odamızdayız. Bilgisayarımızdayız. Hemen şöyle göstereyim. Bir film izleyeceğim. Akabinde dışarı çıkacağız. Evet, kahvemizi içtik. Şimdi çıkacağız. Tıraş olmaya gideceğiz, biraz dolanacağız. Sonrasında akşam yemeği.
Tişörtle çıktığımız dışarısı şu an ceketlik oldu ve deli gibi yağmur yağıyor. Rabbim rahmeten versin. Vlog'un da bu bölümü akşamüstü saatlerinde yağmurlu olmuş oldu. Küçük bir kısım ekledim oraya. İzlersiniz. Günün belli bir bölümü bu şekilde bitti. Otoparka girdim. Evladı park edeceğim. Sonrasında da akşam dışarı çıkarız. Yemeğe ata evine geldik. Birazdan geleceğiz. Şöyle bahçesini göstermek istedim. Hemen şu kapıdan giriş yapacağız. İçeriği de küçükten çekerim.